Günaydın. Merhaba arkadaşlar. Sabahın hayrıyla size bir çay kollektif atayım istedim. Uzun zamandır çay kollektif atmıyorum. Şöyle bakalım aklımızdaki kişiler ne durumda çayda. Hemen bir göz. Seni sürekli takipleyen bir göz var. Gördün mü arkadaşım? Hemen bunu bir patlatalım. Seni takiplemesin. Evet, seni merak eden ve sürekli stoklayan bir insanlar var. Bu insanlar hain insanlar arkadaşım. Senin ne yaptığını, ne ettiğini, ne yoldan gittiğini izlenmeyen, gözlemliyor ve artı e, bu tek kişi değil yani, birkaç kişi var etrafında. Artık nasibini de gözetliyorlar. Yani maddi durumu nasıl, ne, ne yapıyor, manevi dünyasında ne alemde e, diyor. Bakın bu insan sizi sırtından vurmuş. Bu insan sizi sırtından vurmuş ve çekip gitmiş ve şimdi gizli gizli sizi, sizinle ilgili e, ne durumda, ne yapıyor diye takipliyor. Takiplemesinin nedeni de arkadaşlar bu size geri dönme niyetinde, sizi tekrar e, hayatınıza girmek istiyor diyebilirim arkadaşlar. Ama e, bu daha önce sizi üçlü bir ilişkiye sokmuş. Bakın burada bu üçlü bir ilişkiye sokmuş. Ama siz e, bu ilişkinin içerisine tekrar girip e, üçlü ilişkinin içerisine girip de kendinizi e, perişan etmeyen zeki insanlarsınız. Bundan dolayı sırtınızı dönmüşsünüz ve dönüşünüz de çok hayırlı olmuş. Keskin bir, bir dönüş yapmışsınız arkadaşlar. E, fakat bununla ilgili irili ufaklı, olumlu olumsuz haberler alıyorsunuz etrafınızdan. Ama çok da ciddiye aldığınız falan da yok aslında. Bunu da söyleyeyim size. Ama o karşı taraf, ya size ihanet eden veya sizi terk eden insan, e, karşı taraf hani aklınca sizi hala beklediğinizi, hala onu sevdiğinizi zannediyor ama burada çok büyük bir yanılgıya düşecek ve çok şaşıracak. Sizinle ilgili takiplediği en ufak bir haber, bir şey aldığında e, ne yapıyor, ne ediyor, gündeminde ne var diye takipliyor ya. E, ama ya, e, çoğunlukla yalan haberlerden dolayı kendini avutuyor. Yani nasıl bir şey var burada biliyor musunuz arkadaşlar? O bensiz yaşayamaz, bensiz mutlu olamaz gibi bir düşüncesi var ama bunda yanılıyor. Çünkü sizin e, yeni yeni böyle etrafını ya sosyal medyada olabilir arkadaşlar. Takipliyor bak ama sizin hayatınızda en ufak bir değişiklik olduğunda ne oluyoruz, ne yapıyor diye hemen e, yüreği küt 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 atıyor bu Üzüntülü değil ya, bu yolunu çevirdi, yolunu izliyor gibi bir kafasında döngü var arkadaşlar. Ee, evet yani aslında bak burada çok güzel bir kalp var, gördünüz mü arkadaşlar? Sizin hayatınızda da çok e, ilahi adalet tarafından çok güzel bir insan gelecek. Bu insan da kariyer anlamında, iş anlamında da çok güzel bir insan. Bu Allah tarafından size gönderilen çok güzel bir nasip. Bu nasibi değerlendirmenizi istiyorum. Siz kadersel olarak bu insanı Allah sizden uzaklaştırmış. Çünkü kötü ve hin bir insan olduğu için uzaklaştırmış arkadaşım. Bunu sen de aslında farkındasın. Ee, belki de kondurmak, kondurmak istemiyorsun. Çünkü uzun zamandır bak sessizleşmiş, kendi kabuğunda bir insan durmuş. Ama hayır, o sessizliğin altında büyük hainlikler, planlar yatıyor arkadaşım. O yüzden Allah sizi ondan uzaklaştırarak bakın çok güzel bir insanla sizi karşılaştıracak. Yani aslında size veli nimet gibi bir ikramda bulunacak. Ve bu insan sizi olduğu gibi severek hayatına sokacak. Yani böyle hani diğer insan gibi gitgeller yaşayıp aklına üçüncü insanlar sokup falan filan olayları olmayacak. Stabil, düzgün bir ilişki diyor burada arkadaşlar. Bak bardağın altında çok güzel bir nasip var. Bu nasibi de alacaksınız arkadaşlar. Bu nasip nedir? Hani iş nasibi olabilir, parasal nasip olabilir. Hmm, artı yani evlilik adına da bir nasip olabilir arkadaşlar. Yani bu nasibin bir şekilde size öyle veya böyle gelişi var arkadaşım. Bunu da söyleyeyim size. Yani aslında çok güzel geldi e, bugünkü çay kolektifiniz. E, yakın zaman içerisinde bir gözyaşı dökmüşsünüz. Bakın burada içinizi çekip ağlamışsınız. Bu, bu olay da dışarıdan aldığınız, yani aklınızdaki insandan aldığınız bir haberden dolayı e, ağlamışsınız. Çünkü tercihleri başka yönde kullandığını duydukça siz ben bunu hak etmemiştim diyorsunuz arkadaşım. Bunu da söyleyeyim size. Evet, gerçekten hak etmiyorsunuz. Herkes hak etmediğiniz gibi o insan da layık olduğu yöne doğru gidiyor. Bakın isminde M harfi var, N harfi var, A harfi var, S harfi var, Y harfi var arkadaşlar. Bu harfli olanlar lütfen bunu aldım kabul ettim desin. Adında veya soyadında. Yani kolektif uyanların hepsi aldım kabul ettim diyebilir. Arkadaşlar erkek ve bayan ayırmadan baktım burada. Ee, ona göre siz hikayenizi yorumlayın, alın diyorum. Şöyle dışarıdan da bir bakalım neler var.
Evet, kuş çok güzel bir haber. Bu haber size geliyor. Bu haber e, çok sevdiğiniz bir insan. Yani bu sevgili anlamında değil arkadaşlar ama güzel bir haber geliyor. Bu haberde de bak burada bir e, kelepçe çıkmış. Yani sıkıntıda olan bir insanın, sıkıntıda olan bir insan e, bunu siz duyacaksınız ve hak etmişti diyeceksiniz arkadaşlar. Evet bak iki kalp karşı karşıya, sizin duygusal ilişkinizde sizi e, kıskanarak size ayıran burada bir insan var arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu kalbi ikiye bölmüş. Bu kalbi ikiye bölmesine fesatlık, kin, kıskançlık, böyle karnındaki tilkiler birbirine değmeyen bir insanmış. Resmen fesatlık ve çirkinlik yüzünden ayırmış sizi ve artık bu insanla bakın ne kadar büyük iftiraları görüyor musunuz? Peş peşe iftiralar at, atmış. Ee, ama gariptir ki aklınızdaki insan veya duygusal anlamda duyduğunuz insan e, bir embesil, bir aptal, buna inanmış. Gördünüz mü arkadaşlar? Buna inanmış ve sanki e, siz dünyanın en kötü insanıymış gibi davranarak o yalan söyleyen insanlara doğru yol almış. Dünyanın en doğru insanları olarak görmüş bunları. Ama sonunda çok büyük yalnızlık, gördünüz mü arkadaşlar? Yalanlarla, iftira atanlarla birlikte onlar da sırtını dönerek yapayalnız kalmış arkadaşlar. Bu insana sakın bir daha dönüş yapmayın, kapılarınızı aralamayın. Çünkü bu insan sizi stokluyor, takipliyor. Tekrar böyle, böyle hain planlarıyla gelebilir. Yani bu insan başta neyse sonunda da olur arkadaşlar. Yine ayak oyunlarıyla, çakallıklarla gelmek isteyecek size. Ama tekrar kabul etmeyin. Tamamen e, sifonu çekin. Bunun üstüne sifonu çekin arkadaşlar. Bakın burada gelinlik giymiş bir insan var. Bak gördünüz mü? Gelinliği giymişsiniz arkadaşlar. Saçınız bak uzun. Ee, bak burada şiş, kar, karnın ne kadar şiş. Yani lafla dolu bir insan var sizin gıyabınızda. Ee, böyle söylemek isteyip de kusamadığı birçok şey var. Ama bu sizinle ilgili. Ama fesatlığından sizi bu şekilde patlıyor. Hırsından patlıyor arkadaşlar. Ee, siz de gelinliği giymişsiniz, saçlarını savuruyorsunuz. Çok da umurumda değilsiniz edalarında devam ediyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tabağa da bakalım. Bu arada Antalya'da çok kötü yağmur var arkadaşlar. Ben geldim, yağmuru da getirdim maalesef ki.
Evet, çok güzel nasibiniz var. Bakın burada e, yani ilahi adalet tarafından size gönderilen insan büyük nimetlerle size doğru geliyor. Ve bakın burada yüzük çıkmış arkadaşlar. Yani eskisinden çok çok daha iyi, mükemmel bir insanla e, sizin bir birlikteliğiniz söz konusu olabilir. Olacak da diyorum. Bakın at şahlanmış, muradınıza ereceksiniz. Şu nasibinizi görüyor musunuz arkadaşlar? Hani e, o kadar güzel nasipleriniz var ki anlatamam size ya. Artık kafanızı toplayıp enerjinizi toplayıp yeniden kendinizi sıfırlamanızı öneriyorum. Çünkü çok güzel e, olaylar var hayatınızda diyorum arkadaşlar. Evet, bugünkü çay kolektifim de bu şekilde arkadaşlar. E, uyumlandıysanız aldım kabul ettim demeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yine maalesef ben bağımlandığım için TikTok e, keşfetim kapandı. Şifa olsun arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sevgiler.